Dağ kekiği toplamaya geldik. Bakın bunlar kekik arkadaşlar. Mis gibi kokar. Bu şekilde toplayabilirsiniz. Sonra bunu kurutacaksınız. Pisliklerini ayıklayıp ovalayacaksınız. Şunlar geçen yıldan kalma bakın. Dallar üzerinde kalmış. Bu şekilde toplayabilirsiniz. Kokusunu biliyorsanız zaten koklamayla bile ayırt edebilirsiniz. Mis gibi kokar. Bakın bu da kekik. Bu da kekik. Ben fazla ayrım yapmadan şu şekilde toplayıveriyorum. Sonra evde ayıklıyorum arkadaşlar kuru dallarını. Zaten kuruduğu zaman da verdiğinizde o dallar ayrılacaktır zaten. Ama daha titizseniz bu şekilde tek tek toplayın arkadaşlar. Çok fazla büyüdüğünde, özellikle çiçek açtığında acı acı oluyor. Çiçek açmadan toplamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde tek tek toplayabilirsiniz. Bunu götürüp güneşte kurutacaksınız. Sonra ufalayacaksınız. Dediğim gibi kokusundan ayırt edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.